Hem sizlerin, hem bizlerin, hem de ülkenin bu başkanı daha iyi tanıması için başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Ve dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü hakikaten özelde farklı, umumide farklının zirve yapan örneklerinden biridir. Bundan birkaç ay önce, Bayern Münih maçından günü veya bir gün önce bir ziyaretçim vardı. Ziyaretçim benim ofisteyken telefonu çaldı. Arayan Dursun Özbek'ti. Tesadüf benim yanımdaydı. Benim yanımda olduğunu bilmiyordu. Arayan kişi ortak dostumuza dedi ki acil görüşmek istediğini ve kendi Gayrettepe'de bulunan otelinde randevulaştılar. Beni ziyaret eden kişi de apar topar yanımdan ayrıldı gitti. Sonrasında ortak dostunu anlattığına göre Dursun Özbek kendisine, iyi dinleyin buraları lütfen. Beni seversiniz, sevmezsiniz. Bizi seversiniz, sevmezsiniz. Bizim içimiz dışımız bir. Kimsenin arkasından konuşmayız. Konuştuğumuz kişi olursa da sonra gidip yüzüne de anlatırız. Kapalı da ayrı, özelde ayrı, açıkta ayrı davranmayız. Bunu bilen bilir. Kulüpler Birliği Vakfı'ndaki arkadaşlar da çok iyi bilirler. Dediğim gibi ortak dostumuz anlattığına göre Dursun Özbek kendisine ortam çok gerildi, insanlar çok gergin, bu, denen, bu nedenle seviyesiz insanlar ortaya çıkıyor demiş. Benim normalde futbol haricinde Kulüpler Birliği'nde test, tek dostluk yapabileceğim, aynı masaya oturabileceğim kişi Ali Bey'dir. Benden bahsediyorum. Maalesef ortam çok gerildi, istenmedik olaylar yaşanabilir. Ben Ali Bey ile yan yana gelip kimsenin bilmediği bir ortamda oturup konuşup beraber bir yol planı çizelim isterim. Eğer Ali Bey kabul ederse. Bununla beraber devam ediyor, anlatıyor ortak dosta. Federasyon başkanı bizi birbirimize düşürüp keyifle izliyor. Herkesin birbiriyle çatışmasını istiyor. Kendisi çok enteresan, seviyesiz bir adam. Seviyesiz de başka kelimeyi kullanmış da onu ben kullanmak istemediğim için hafiflettim. Hatta geçen gün, ortak dostun söylediği doğru çünkü bu olayı birkaç kişi biliyordu, ona da anlatmış. Hatta geçen gün Ali Bey'le bana aynı an için toplantı saati verip bizi o an içeri gereksiz yere aynı masaya oturtup birbirimiz, birimiz sağında birimiz solunda otururken yine gereksiz bir tartışma çıkmasına vesile olup Ali Bey'le biz tartışırken ortam gerginken bir baktım ki federasyon başkanı koltuğunu geri çekip keyif alır gibi bizi izleyip gülüyordu. Burası doğru oldu böyle bir olay. Ben de o an bütün taş devam ediyor. Ben de o an bütün taşlar oturdu ve Ali Bey ister benim, ister senin, ister Ali Bey'in evinde oturup baş başa konuşmak istiyorum. Bu federasyon başkanı yaptığı tüm seviyesizlikleri konuşmak istiyorum. Zaten bizim birbirimizle bir problemimiz yok. Bu seviyesiz insanların yarattığı ortamdan dolayı bu hale geliyoruz. Biz, devam ediyorum, bunlara karşı beraber olup hareket edelim. Ali Bey ile konuş, bu toplantıyı yapalım, saat ve yeri belirleyelim. Bu hepimiz için iyi yol, iyi, hepimiz için iyi olacaktır. Lütfen bunu Ali Bey'e ilet. Bunlar mesajlar. Ortak dost geliyor bana bunları iletiyor. Görüşmede şunları da söylüyor. Kendi camiası için, içinde, kendi camiası için bahsediyor. Kendine karşı bir takım kumpaslar kurulduğunu, seçimle alakalı arkasından çalışmalar yapıldığını, Yapılan bir takım açıklamalardan ve sosyal medya paylaşımlarından kendisinin haberinin olmadığını belirtmiştir. Olabilir. Yani bizde olur mu? Olur, bizde olmaz. Olur. Arada bir yapıyorsunuz. Rakiple ilgili olmaz. Bizde rakiple ilgili olmaz. Bu ortak dostu doğal olarak gelip bana bu görüşmeyi aktardı. Böyle bir isteği var ve federasyon yarattığı toplum içindeki mevcut gerginliği sonlandırmak istiyor dedi ortak dost. Hem insanları kışkırtmamak, hem toplumu sakinleştirmek ve devlete yardımcı olmak için bunun yapılması iyi olacağını söyledi bana aradaki kişi. Ben sordum mesajı getiren kişiye. Sen ona güveniyor musun? Ben güvenmiyorum dedim. Samimi de bulmuyorum dedim. Aradaki dost da ben kimseye kefil olamam futbolda. Ancak yetmiş dört yaşındaki bir adamın beni arayıp bunu istemesi normal bir durum değil. Böyle bir isteği olmasaydı bunu benden rica etmezdi. Ben de neden olmasın dedim. Böyle bir gerginlik olmasının, olmasın, son bulsun diye madem böyle bir istekte bulunuyor hep beraber belirleyeceğimiz bir yerde buluşalım. Benim için fark etmez dedim nerede buluşacağımız. Teklif kabul ettim. O tarihten bir hafta sonraki cumartesi günü için konuştuk. Bir sonraki gün Kulüpler Birliği toplantısı vardı. Hepimiz katıldık. Toplantıdan sonra Dursun Özbek ortak dostu arayarak Ali Bey çok samimi bir hava, Ali Bey ile çok samimi bir hava oldu. Ali Bey bana çok iyi davrandı diyerek ortak dostumuza teşekkür etmiş. Sanki ben kötü davranıyorum. Ancak toplantı, talep edilen toplantıda yirmi dört saat kala resmi hesaplarından hakkımda ağ, ya, çok ağır açıklamalar yaptılar. Ben de bu açıklamalardan dolayı söz konusu buluşmayı iptal ettim. O toplantıyı organize eden arkadaşa da ben sana söylemedim bu insanların samimiyeti olmaz. Burada başka bir şey vardı. Bak yaptıklarına, yaptıkları açıklamaya artık bu görüşmenin söz konusu olması olmayacağını söyledim. Hani burada buluşuruz, iyi bir şey çıkar, bir nebze olsun gerginliğin yatışmasına katkı sağlarız. Sonradan pişmanlık duyacağımız olayın olmasının önüne geçeriz düşünceleriyle kabul etmiştim bu toplantıyı. Ama bunlar ne halkı, ne milleti, ne devleti önemseyen insanlar değiller. Bunlar kendi çıkarları söz konusu olunca halk, devlet, insanlık akıllarına gelir. Benim öyle bir şahsiyetle işim olamaz ve bunu makbul insan dediğin kapı arkasında başka, kapı önünde başka bir ajandayla olan kişiler değildir. En azından bizim anladığımız makbul insan zihniyeti.
İstanbul dünya markası, Fenerbahçe Kulübü'nü ziyaret ettiğimde de söyledim. Bir de tabii İstanbul'un da dünya markası olan çok özel markaları var. Bunların başında da bu şehrin üç takımı geliyor. Onların sportif başarıları bizi çok mutlu ediyor ve bu sadece bu üç kulübümüz sadece futbol takımı değil. Yani Türk sporu, spor kültürü, hatta cemiyet yaşamı, toplumsal yaşam adına özel konumları olan kulüpler. Dolayısıyla onların bu toplumun başının tacı olduğunu biliyoruz.
E, tabii ki sportif yarışlar var. Bazen e, iğneleyici ya da işte karşılıklı hicivli sohbetler olabiliyor. Bunlar e, keyifli e, olduğu sürece hiçbir problem yok. İnşallah hiçbir takımın e, birbirinin çok canını sıkan e, hale dönüşmemesi, centilmenlikle yürümesi dileğimiz. Bu sene iki takımımızın e, yarışı var. Ee, İnşallah sonucu güzel olur. E, hayırlısıyla.
Aha Galatasaray yapıyor.
<laughs> Hayırlısıyla e, yani en güzel tarif biliyorsun, iyi oynayan kazansın <laughs> derler ya. İyi oynayan kazansın e, diyebiliriz. E,